Evet, buradaki ifadede tam sayılı kesri normal rasyonel kesire çevireceğiz. Artı diyoruz. Artının sonundaki ifadeyi aynen yazıyoruz. 28 bölü 3'ü yazıyoruz. Artı 7 ile 2 çarpılır 14. 1 ilave edilir. 15 bölü 2 olacaktır. Payda eşitlersek bunu 3 ile bunu da 2 ile genişleteceğiz. İkisinin de paydası 6 olacaktır. Evet, 2 ile 28'i çarparsak şurası 28'dir. 56 artı 3 ile de 15 çarparsak 45. 45 ile 56'yı toplarsak 101 bölü 6 olacaktır. 101 bölü 6 nedir? Bunu tam sayılı kesire çevirmek için 101'i 6'ya bölelim. Evet, 1 kere 6 6, 4 arttı, 4 kaldı. 41'de 6, 6 kere 6 36, 5 kaldı. O zaman 16 tam. 16 tam. 5'i payına, 6'yı da paydaya yazıyoruz. 16 tam 5 bölü 6'dır. Yani cevabımız D şıkkıdır.